Ormanlar gezegenimizin akciğerlerinden çok daha fazlası. Onlar, atmosferdeki fazla karbonu emerek depolayan dünyanın en büyük ve en etkili doğal karbon bankasıdır. Her ağaç fotosentezle havadaki karbondioksiti yakalar ve kilitler. Bu süreçte bize yaşam veren oksijeni serbest bırakır, gelecek nesiller için temiz bir nefes saklar. Bu doğal kapasite, karbon kredisi olarak bilinen milyarlarca dolarlık bir pazar yaratıyor. Şirketler bu kredilerle karbon ayak izlerini dengeleyerek doğaya yatırım yapıyor. Bu yüzden ormanları korumak sadece ekolojik bir görev değil, aynı zamanda akıllıca bir ekonomik yatırımdır. Bu yatırım gezegenimizin sağlığını güvence altına alırken sürdürülebilir bir refah da yaratır. Eğer bu yeşil hazineyi kaybedersek hem geleceğimizin nefesini hem de bu paha biçilmez serveti sonsuza dek yitiririz. Unutmayın, gerçek zenginlik toprağın altında değil, ormanların kalbinde gizlidir.